Esselamun Aleyküm sevgili takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Sütlü ballı kurabiye yapacağım. Bismillah deyip tarifine geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi Bismillah diyelim. Ballı sütlü kurabiyemize geçelim. Şöyle 200 gram margarin, şöyle bir çay bardağı süt, <clears throat> bir tane yumurta, şöyle yarım bardak da sıvı yağ, 4 kaşık da pudra şekeri. Spatula ile şöyle bir karıştıralım. Unumuzu şöyle yavaş yavaş ekleyelim. Şimdi burada 3 bardak un var. Şimdi şu anda eklediğim unla beraber 4 bardak oldu. Bakalım daha ne kadar alacak. Herhalde bir bardak daha ister. Şöyle bir tane vanilya arkadaşlar. Şöyle. Yarım bardak daha un kattım. Bir paket de kabartma tozu ekledik arkadaşlar. Şimdi bunları güzelce bir yoğuralım. Bakalım nasıl olacak. Ona göre tekrar un ekleriz. Sizle beraber şey yapıyorum ki tam dengesini bulsun.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu burada biraz daha yoğuralım. Evet arkadaşlar, şöyle merdane yardımıyla ikiye böldüğüm hamurunu açalım. Şekil vereceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle bir aparatınız varsa evde, yoksa da bardakla da olabilir, fincanla olur, fark etmez. Üzerine bir tane yumurta sarısını sürelim. Evet arkadaşlar, kurabiyemiz hazır. Kıyır kıyır oldu. Çok güzel oldu. Yani çok nefis oldu. Şöyle ağızda dağılıyor. Bakın şöyle. Çok da tadı da çok güzel oldu. Hem tatlı olmadı. Çok tatlı olmadığı için de çocuklarınız rahatlıkla yiyebilir. Kurabiyemize siz farklı şekil verebilirsiniz. Ben böyle şekil vermek istedim. Siz de farklı şekiller verebilirsiniz. İstediğiniz, kendiniz kafanıza göre nasıl şey yapıyorsanız ona göre yapabilirsiniz. Ama inanın ki tadı çok güzel oluyor. Çok beğenecek. Bir dahaki videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın.